Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık yeni skin ekleme modunu buldum yani arkadaşlar. İstediğiniz gibi çıkartma yapabiliyorsunuz. Otobüsünüzü istediğiniz gibi çıkartma ekleyebiliyorsunuz. Bunu nasıl yapılır onu anlatacağım arkadaşlar sizlere. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve böylece öğrenmiş olursunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Emre TPG kanalımın linkini koydum ve fotoğrafını koydum. Arka tarafına da Kamil Koç'un resmini koydum bir denemek amaçlı nasıl oluyor diye. Gördüğünüz gibi aslı Kamil Koç 1 ve 2 böyle. Ben arkadaşlar ismi istediğiniz gibi isim atamıyorsunuz. Ben istediğiniz bir tane şöyle, ben hangisini atamıştım? Şunu silelim. Evet, Lüks Yalova Seyahat'i atadım arkadaşlar. Adını buna atadım ve o çıkartmayı sildim. Direkt arkadaşlar isterseniz direkt geçelim nasıl yapılır. Şöyle. Arkadaşlar dosyalara giriyoruz. Çıkalım şöyle bir. Tekrar yeni bir tane daha yaptım. Onu göstereceğim şimdi sizlere. Arkadaşlar dahili depolamaya giriyoruz. Buradan Android'e, oradan data'ya, buradan en alta iniyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Zux Game yazıyor. Buradan Files, buradan Data, tekrar Images ve çıktı arkadaşlar. Ben iki tane indirdiğim için biri Torishma 2019, biri Travego 2019. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün çıkartmalar burada ve benim atadığım çıkartma nerede? Evet, benim atadığım çıkartma da burada arkadaşlar. Şöyle zaten görmüşsünüzdür. Arkadaşlar nasıl yapıyoruz hemen göstereceğim. Şöyle çıkalım. Tekrar dosyaların başına döndük arkadaşlar. Dahili depolamaya tıklıyoruz. Buradan InShot'u bulalım. Arkadaşlar bu bir montaj programı. İstediğiniz gibi montaj yapabiliyorsunuz bu programdan. Şurada bir yerde olması lazımdı. En son yaptığım montajın. Evet, en son yaptığım montaj burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buna basılı tutuyoruz. Ve şurada en üstteki, sağ en üstteki üste tıklıyoruz ve altta yazıyormuş zaten taşı diye. Taşıya tıkladık arkadaşlar. Şöyle çıkalım tekrardan. Tekrar dahili depolama diyelim. Android, data. Yine en alta iniyoruz arkadaşlar. Biraz hızlı anlatıyorum çünkü videonun uzun olmasını istemiyorum ve sizin de anlaşılır bir şekilde anlamanız için. Tekrar files. Buradan data olması lazım. Images aynen. Şöyle. Evet ki arkadaşlar bulunduğumuz noktaya geldik. Öncelikle tekrardan bir tanesini silmek istiyorum. Çünkü eğer silmezseniz olmaz. İsmini bunu atamamız lazım. Şöyle hangisini silsem. Yeni yaptığımı sileceğim arkadaşlar. Öncelikle yok bunu geri gitti. Şöyle çıkıp tekrardan hızlıca yapacağım arkadaşlar. Hem tekrardan görmüş olursunuz. Yanlış yere girdim. <clears throat> Şöyle InShot nerede? Şu an gözümle kestiremiyorum. Evet, InShot'u gördük.
Tekrar üzerine basılı tutup taşı diyoruz arkadaşlar. Tekrar dahil depolama, Android, data. Tekrar en alta inip arkadaşlar Zux Game Bus Simulator Ultimate, upuzun bir adı var, şimdi söyleyemedim. Tekrar Images. Buraya taşı diyoruz arkadaşlar. Evet. Buraya taşıdığımıza göre evet taşındı şu an buraya en baştaki. Evet şu an o. Arkadaşlar şimdi neredeymiş? Evet benim yaptığım bu. Şimdi üzerine basılı tutarak arkadaşlar yaptığımın sağ en üsttekinin adı üstüne tıklıyoruz. Sağ en üst köşedeki şeyin 3 noktanın üstüne tıklıyoruz ve yeniden adlandır diyoruz arkadaşlar. Üzerine basılı tutuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kopyala diyoruz. Kopyala dedik. Evet. Şimdi bunu siliyoruz arkadaşlar. Evet sildik. Bir tanesini feda ettik. Ve tekrardan sağ üst köşedeki 3 noktaya tıklayıp yeniden adlandır diyoruz. Bunun ismini silip yapıştırıyoruz. Şu JPG'yi geri silin çünkü hepsini kaydetmiştim. Evet yeniden adlandır dedik. Gördüğünüz gibi. Tekrardan buraya girmek istiyorum arkadaşlar. Evet. Tekrar oyuna döndüm. Tekrar skinler diyelim. Şöyle. Hangisinin adını atamıştım? Şöyle evet. Yalova olması lazım. Evet. Lüks Yalova Seyahat. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yaptım. İstediğim çıkartmayı da ekleyebiliyorum InShot'tan. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Tekrar arkasında Kamil Koç bıraktım. Şöyle şöyle kanalımın logosunu koydum. Eğer arkadaşlar video sonuna kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu anlık videoyu bitirmeyeceğim. InShot'a tekrar girmek istiyorum. Evet InShot'a girdik. Şöyle arkadaşlar evet. Bunun fotoğrafını arkadaşlar Instagram adresine koyacağım ben. Ve buradan ismini söyleyeceğim sizlere. İstediğiniz gibi arkadaşlar çıkartma atayabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Evet bomboş beyaz bir sayfa. Tekrar çıkartmalar diyelim. Eğer arkadaşlar istediğiniz gibi yapabilirsiniz buradan. Şurada bir dahakine takım otobüsü yapacağım arkadaşlar. Nasıl olur bilmiyorum. Bence güzel olur. Şöyle şunu çıkaralım. Şöyle benim hazır çıkartmalarım. Ya evet arkadaşlar şöyle burada fotoğraf var mıymış? Evet bana göre bir fotoğraf yok burada. Evet şunlardan bir tane seçsek aslında çok güzel olur.
Rusya. Bu neresiymiş? Ukrayna sanırım. Şöyle şöyle. Arkadaşlar desenli yapıp dediğim gibi kaydet tuşuna basıyorsunuz. O zaten otomatikmen dosyalardan şöyle dosyalara geri gelelim. Tekrardan göstermek istiyorum arkadaşlar sizlere. Komple çıktık yanlışlıkla. Dosyalarım diyelim arkadaşlar. Buradan dahili depolama. Evet, InShot. En son olması lazım, doğru. Taşı diyelim. Buradan Android'i bulalım. En üstte olması lazım. Evet, Android'i bulduk. Data. En alttan Zux Game'i bulalım şimdi arkadaşlar. Şöyle images falan diyelim. Buraya taşıyalım arkadaşlar. Evet, taşıdık buraya. Şimdi demirden yaptığımız gibi demirden nasıl yapmıştık? Bir tanesini feda etmek zorundasınız. Tekrar sağ üst köşedeki 3 noktaya tıklayıp yeniden adlandıracağım. Şöyle kopyaladık. Ve şimdi de sileceğim arkadaşlar bunu. Çünkü silmek zorundayız dediğim gibi. Yanlış oldu. Şöyle ne yapalım? Nasıl yapacaktık? Unuttum. 3 noktaya tıklayalım. Tekrardan yeniden adlandır diyelim. Pardon, yine yanlış oldu. Olmuyor ya. Yapıştır. Ben yanlış yaptım. Yani arkadaşlar şu anlık kopyaladığım şeyi tekrardan pano yapabiliriz. Evet, panoya kopyalayabiliriz. 3 noktayı yanlış yer yine. Yeniden adlandır. Pano. Evet. Bu arkadaşlar. Şöyle panodan bulduk. Nokta JPG diyelim. Nokta JPG. Yeniden adlandır dedik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekrardan oyunuma giriyorum. Neredeydi o? Evet. Lüks Yalova Seyahat. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yaptım. İstediğiniz montajı yapabiliyorsunuz oyununuza. Dediğim gibi çıkartmayı Instagram adresine koyacağım. Veya başka bir yere. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Otobüsümüz böyle. Yani arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen like atmayı unutmayın. Arkadaşlar tekrardan bir şey söylemek istiyorum. Şu skinleri nasıl yapacağız diyorsunuz arkadaşlar. Onu bir dahaki video atacağım. Şuradaki skinleri sileceğim. Tekrardan sitesine girip indireceğim arkadaşlar. Hepinize hoşçakalın diyorum arkadaşlar.